Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda kitaplık turu videosu çekiyorum. İyi seyirler. Kitaplığım biraz derin olduğu için ilk önce ön taraftan başlayacağım. dört N bir K. Çevrimiçi Kız turnede. Burada Çevrimiçi Kız da var ama şu an okuduğum için yok. İçimdeki Müzik, Ay Günlükleri serisi ve Beyaz Kanatlı Vampir. Arka tarafta okul için alınan kitaplar var. Burada Nurdan'daki Çocuk ve Çanakkale Aslanları var. Burayı da hızlı hızlı geçeceğim. Sol Ayağım, Martılar Adası, Vanilya Kokulu Mektuplar, Paradokslar ve Mantık Oyunları, Öykülerle Atasözleri, Çevreci Olmak Zorunda Mıyım, Pollyanna, Cesur Pilotlar, Değirmenimden Mektuplar, Gizli Formül Hangi Zarfta, Yankılı Kayalar, Paradokya, Beyaz Diş, Macera Vagonu, Öykülerle Deyimler. Buraya hızlı hızlı geçeceğim. Ge- geçit vermez Çanakkale, Papkin Gizemli Şato, Mehmet Akif Ersoy, Mevlana Sevgi Güneşi, Eğlenceli Tarih, Kafa Patlatan Kelime Oyunları, Dikkat İcat Çıkabilir, Dede Korkut Hikayeleri, Çocuk Kalbi, Paradokya, Bir Küçük Osmancık vardı, İkiz Gezginler İstanbul'da, şurada İnci var ve burada da burada da şöyle İngilizce bir kitap var. Bu raf böyleydi. Burada ise bir mum var ve şurada ne okusam kutusu var. Bunun videosunu da önceki videolarımdan bulabilirsiniz. Mucize, Ben Earl ve Ölen Kız, Fangirl, Eleanor and Park, Nar, Gözlük, Düşman Okullar, Kağıttan Hayaller. Bu arada arkadaşlar bende kağıttan uçaklar yok. Ben bunu ilk kitap sanıp almıştım ama kağıttan uçaklar ilk kitapmış. Onu da alacağım. Kötü Kızlar Ölmez ve Ada. Burada da birkaç tane kitap ayrıcı ve ön okumalar var. Bunların arkasında ise Afacan Beşler var. Ben bunların serisini dördüncü sınıfta almıştım. dördüncü kitaptaydım. Okumaya devam etmiyorum. Ama tüm serisini almışken de bırakmak istemiyorum. Bir ara okuyacağım ve burada Gizli Yediler var. Bir üst rafta ise kutulu kitaplar var. Şu üstte Momo var. Burada Silver serisi var. Haşhaş serisi ve Açlık Oyunları serisi. Bunların arkasında ise küçüklüğümden kalma okumadığım kitaplar var. Şurada Gümüş Kanat var. Ay'a Yolculuk, Dünyanın Merkezine Yolculuk gibi kitaplar var. Bu rafta bittiğine göre üstte küçüklüğümden kalma hiç okumadığım kitaplar var. Evet, benim kitaplığım böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.